Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'dayız ve yanımızda genç bir girişimcimiz var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Büşra Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Burası yeni açılan bir firma öncelikle. Burada vermiş olduğumuz hizmetler, e, vermiş olduğumuz kategorilerle ilgili detaya gireceğiz tabii ki. Bundan önce sizleri tanıyalım. Büşra Hanım kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, bu sektörde daha çok yeniyiz. Ee, eşimle birlikte bu e, hizmet sektörüne bir adım attık. Ee, burada en büyük destekçim eşim. Kurulalı bir ay oldu. Ee, burada sektörde ihtiyaçları e, karşılamaya çalışıyoruz. En hızlı, en kaliteli şekilde beklentilere cevap vermeye çalışıyoruz. Burada e, temizlik malzemelerimiz var. Halı yıkama, koltuk yıkama makinemiz var. İşte deterjanlarımız var.
Şimdi deterjan çeşitliliğimiz burada oldukça fazla Büşra Hanım. Peki e, onun yanı sıra da koltuk yıkama makinelerimiz var. Bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Koltuk yıkama makinelerimiz iki bin dört yüz watt e, emiş gücüne sahip. Artı fırçalama makinemiz var. Koltuklarımız yıkandığı zaman e, yani ilk günkü gibi yeni alınmış gibi bir görünüm kazanıyor. Öyle.
Peki bu süreç nasıl başlıyor? E, sadece burada mı hizmet veriyoruz yoksa online işlemlerimiz sürüyor mu?
Evet, online sosyal medyalarımızdan işlemlerimiz var. Yani e, talep oldukça biz cevap veriyoruz.
Randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Evet, randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Müşterilerimize birebir ilgileniyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki bu sektöre nasıl atıldınız? Siz bu sektöre sürükleyen şey nedir Büşra Hanım?
Biz bir hizmet sektörüne giriş yapmak istedik. Ee, sonra düşününce baktık ki en çok talep gören hizmet sektörü bu olarak karar verdik. Sonra giriş yaptık.
Hayırlı olsun tekrardan. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki burada kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz? Bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz?
Burada on kişi e, kadın personelimiz var. Kadın istihdamına önem veriyoruz. S G K'lı çalışanlarımız var. O şekilde yani.
Peki buradan e, genç girişimcilere ne söylemek istersiniz?
Genç girişimcilere yani bu işlerde biraz e, cesaret çok önemli. Biz de cesaret ederek e, tabii ki ma- e, manevi destek de çok önemli. O şekilde yani.
Büşra Hanım, hangi alanlarda faaliyet gösteriyoruz?
Genel temizlik, e, inşaat sonrası temizliği, apartman temizlikleri, site temizlikleri, e, bina çevre temizliği.
Bu alanlarda faaliyet gösteriyoruz.
Sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden?
Miss nokta titiz Instagram hesabımız, Miss Titiz Facebook hesabımız.
Bu şekilde bizlere ulaşabilirler ve herkesi de yeni açılan işletmemize bekliyoruz diyebiliriz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz keyifli röportajımız için, programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.